O aslan buraya gelecek.
Evet, iki duble rakı içtik, durum bu.
Evet, Kıvay kamp alanına geldik. Burası kamp yerimiz. Bizi karşılayan arkadaşlar da bunlar. Bu arkadaşlar kamp yerindeki AB burası. İki kamp yeri aynı yerde. Biri bizim, biri diğer arkadaşlar. Yeni misafirler geldi. Burası kamp yerimiz, ateş yakma yerimiz.
Bu ben.
Komşu kamp yeri, <laughs> Sacit abi ve Fillerimiz.
fillerimiz.
Action.
Tabii onları huzursuz etmememiz lazım. Çok yaklaşmıyoruz, çok ses çıkarmıyoruz, bağırmıyoruz. Sonuçta aynı yeri paylaşacağız bu akşam. Araç leş gibi olduğu için Cantay temizlemeye karar verdi. Titiz çocuk. Süpürüyor filan. Tebrik ediyorum kendisini. Sayesinde arabamız yine temiz olacak. Akşam yemeği hazırlıklarına başladık. Ateşimizi yaktık. Rakımızı koyduk. Pişecek etlerimizi çıkardık. Patateslerimizi köze attık. Hazırız. Evet, et pişiyor. Ateş hala yanıyor. Patatesler oldu. Cantay demin kamp görevlileri ne dedi? Masa sandalyeyi her şeyi alın dedi. Gece yarısından sonra aslanlar gelip ortalığı dağıtıyorlar dedi, değil mi?
Evet.
Evet, biz gece yarısından önce yatacağız o zaman.
Gece yarısına randevulaştıkları için gece yarısına kadar rahatız. <laughs> 11 dediler. 11'den sonra sıkıntı başlıyor.
Tamamdır, tamamdır. Ondan sonra yatacağız. Ay Allah.
O aslan buraya gelecek.
Evet, iki duble rakı içtik, durum bu. Cantay günaydın.
Günaydın abi.
Nasılız bugün?
İyiyiz, soğuk.
Soğuk değil mi?
Vallahi soğuk.
Var mıdır bir 4-5 derece?
5 civarı vardır.
Vardır, evet. Neyse, çayımızı içer ısınırız şimdi.
Sabah. Leopar ayak izi.
İzleri takibe devam ediyoruz. Soldakiler Cantay'ın, sağdakiler leoparın izleri. Üstüne basmadan yürüyorum.
Şunlar biri ön biri arka ayak izi. Şu istikamette yürümüş. İlerisi de tam bizim kampımız.
Evet, bizim masamızın, sandalyemizin olduğu yer.
Eşyalarımız orada duruyor. Muhtemelen gece bizim kamp alanına girmiş, bakınmış etrafa. Belki masayı falan koklamıştır. Şimdi biraz arayalım bakalım etrafta, belki buluruz.